Merhaba, Mine T V'ye hoş geldiniz. Haber ge- geldi haberlerinde bir ilk haberimiz. Craft Rise'da bir sürü hesabı olan adam hesaplarla hep ev alıyor. Acaba ne olacak? Onun görüşlerini bekliyoruz. Acaba bu sonucu bu sonuç sonuçta ne olacak? Sizinle ilgili bir haber duyduk. Röportaj yapmak istiyoruz.
Evet aslında. Ee, bir sürü, bu serverda bir sürü hesap aldım ve sürekli arsa alıp duruyorum. Mesela bu serverın yarısı benim arsam diyebiliriz. Ama yani şifrelere hepsinin şifresini hatırlamak biraz daha zor. Zor. Mesela yanında yaptığım Craft Rise map'i. Craft Rise diyorum işte. Five Nights at Freddy's map'i. Evet. Hani bu görüşle ilgili pek fikrim yok yani. Yani e, bilmiyorum işte. Flash, Flash gibi de giyinmişim.
Anladım.
Çok havalı duruyorum. Kırmızı gözlüyüm. Doymuşum. Yani daha fazla harita almama gerek yok. O yüzden bu röportaj burada bitmiştir.
Anladım.
Tamam.
Şimdi yeni haberimiz. Oyunlara deli oldu, hastalandı. Hastalığı adı C iki yüz iki yüz altmış yedi. Onun görüşlerini bekliyoruz efendim.
Arkadaşlar duyuru. Hep bütün skinler, görüşler hep aynı skinle olacak. Buna kusura bakmayın.
Oyunlara deli olduğunuz görüşler doğru mu?
Evet. Evet. <laughs> Mesela aklıma Minecraft'ta FNAF map'i yaptım. Evet. Biraz uzun sürdü ama yaptım. Mesela böyle bitti. Böyle birinci, Kartop'da birinciyim. Agario'da birinciyim. Yani oyunları deli oluyorum. Mesela arkadaşlar şu an Flash gibi giyindim. Ve Flash oyununu oynadıktan sonra hayran oldum. Ve izledikten sonra hafif az izlerim, oynarım. Daha çok yani aa, o kadar oynadım ki hasta oldum bak. Bakın grileşti vücudum. Vücudum gri oldu. Hastalandım ve gözüm kıpkırmızı oldu. Gözüm kırmızı. Ve derim böyle geri. Yani ablama bir hasta tedavi bulsalar çok iyi olur. Yani lütfen buradan doktorlar çağırıyorum. Bana bir tedavi bulun lütfen. Böyle bir hastalık olduğunu ben bilmiyordum. Lütfen yardım edin doktorlar.
Anladık.
Biz.
Canlı bomba yüzünden havaya uçtu, bacakları koptu, attı ama işe yaradığından pek emin değiliz.
Kamera hatası. Dik çat. Röportaj yapalım. Efendim. Tamam.
De.
Canlı bomba yüzünden bacaklarınız koptu. Bu haber doğru mu?
Evet. Evet. Evet doğrudur. Eh, bacaklarıma şöyle biraz dik, dikiş atıldı, koptu. Dikiş atıldı. Ama pek işe yaramıyor. Ayakta duruyor. Hatta benim için aygıt geliştirdiler. Sahte bacak. Şu an bacaklarımı kestiler. Bu iki, hatta mezarımı yaptılar. İsterseniz bir bakalım. Necati Korkmaz. Bla bla. Necati Korkmaz.
Bomba burada patlamış.
bir trilyon iki mil iki yüz kırk altı milyon altı bin elli altı altı yüz elli altı bin dört yüz otuz altı iki bin on dokuza kadar o yılda doğdum, o yılda öldüm diyorlar.
Bom- bom- Bomba burada patlamışa benziyor.
Evet. Burada patlamıştır yavrum, doğrudur. Yani <clears throat> çok acıdı. Da elim bir parmağım da koptu. Çok kişi bilmiyor, saklıyorum çünkü. Protez bacaklar kullanıyorum. Eh, eh. Evet, çok acıdı canım. Uyarı, evde denemeyin. Evde nasıl deneyeceksiniz artık. Evet. Röportaj burada sona ermişti sonra. Bacak bacak öf, bacak şeyleri bacak bacak unuttum yavrum. Ee, bacak kontrolü sorunu geldi.
Peki.
Öylesine hopluyorum ve şey yapıyorum. Bas protez bacak bozuldu sanırım evladım. O yüzden bu röportaj sona erse iyi olur. Evet.
Tamam.
Şu an hoplayıp hoplayıp duruyorum mesela. Ve bay bay. Bendeyiz.
Adam üşenmedi, F NAF map'ı yaptı. Oyun hayranı olan Richard Dombul'un görüşlerini dinliyoruz. Ne diyeceğim?
Evet yavrum. FNAF yaptım doğru. Ee, hatta şu an geniş ekrana, işte uçan ekrana alın. Adını bilmedim. Uçan ekran diyorum ben onu. Hani yüksek baş bakış açısı yapıyorsunuz ya. O ekranı alın. Göster hatta. Dolaşın. Cennet, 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 den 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 den. Başladı.
Mine bültenin sonuna geldik. Görüşmek üzere.